Artı 49'dan hepinize merhaba. Cem Özdemir'in ete zam yapılmalı çıkışına Almanlar ne diyor? Almanya'da yapılan bir ankete göre, halkın çoğunluğu, kesim hayvanlarının yaşam şartlarının iyileştirilmesi karşılığında et ve et ürünlerine daha fazla para ödemeye hazır olduğunu ifade etti. Augsburger Allgemeine gazetesinin, kamuoyu araştırma şirketi Civey'e yaptırdığı ve sonuçlarını Çarşamba günü duyurduğu ankete katılanların %61'i, et ürünü fiyatlarının artmasına neden olacak, hayvanların yaşam koşullarının iyileştirilmesine yönelik olası bir yasal düzenlemeyi destekliyor. %32'lik bir grup ise buna karşı çıkıyor. Aralık ayı sonu ile Ocak ayı başında 5012 kişinin katılımıyla yapılan araştırma sonucunun azami %2,5 hata payı olabileceği belirtildi. Almanya Çiftçiler Birliği Başkanı Joachim Rukwied de sadece etin değil diğer gıda ürünlerinin de fiyatlarında artış yapılması gerektiğini dile getirdi. Biz çiftçiler için çiftliğimize daha çok para girmesi belirleyici bir konu, diyen Rukwied, bunun için, tüketiciler dahil herkes üzerine düşeni yapmalı, söyleminde bulundu. Almanya Gıda ve Tarım Bakanı Cem Özdemir'in kısa süre önce gıda ürünlerinin düşük fiyattan satılmasına yönelik eleştirilerine de destek veren Çiftçiler Birliği Başkanı, yüksek kaliteli gıda ürünlerimiz daha yüksek bir fiyatlandırmayı hak ediyor. Bu da şu demek, etin fiyatı artmalı. Bir haberimizin daha sonuna geldik. Gelişmelerden haberdar olmak için lütfen YouTube kanalımızı takibe alın ve bildirimleri açmayı unutmayın.